Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematiğin İlacı onuncu sınıf Matematik Soru Bankası'nda fonksiyon çeşitleri ve dört işlemle ilgili konu uygulama testindeyiz. on iki tane güzel sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Soru bir. Birinci, ikinci ve üçüncü verilen fonksiyonlardan hangileri birebir ve örtendir demiş. Reel sayılardan reel sayılara fx eşittir x doğrusundan bahsetmiş ki reel sayılardan reel sayılara biliyorsunuz kendisini kendisine götüren fonksiyon aynı zamanda birim fonksiyondur. Yani bu ifadeyi çizerseniz hemen çizim burada da grafik çok çok önemli olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu grafiği çizdiğiniz takdirde direkt olarak şöyle baktığınızda şimdi sistemi çiziyoruz. X bir iken bire gidecek, sıfır iken sıfıra gidecek. Şöyle bir fonksiyon olması gerekiyor bu sistem. İşte bu fonksiyonumuz bizim daima birebirdir. Çünkü sıfırdan tüm, tüm sayılar alınmış. X eksenindeki ve y'deki tüm sayılar gidilmiş. Birinci madde kesinlikle doğrudur. İkinci madde tam sayılardan tam sayılara beni üç katımın bir eksiğine götür demiş. Şimdi burada mesela x'e bir verdiğimizde f bir ikiye gider. üç çarpı bir eksi birden. X'e iki verdiğimizde f iki üç kere iki altı beşe gider. Aradaki üç, dört gidecek olan herhangi bir tam sayı bulunmamaktadır. O zaman ne olacak? üç ve dört boşta kalacak. O yüzden ikinci madde bir örten fonksiyon değildir. Üçüncü maddede tam sayılardan doğal sayılara giden bir fx eşittir x kare. Yani beni kareme götür diyor. Şimdi burada evet tam sayılar e, doğru. Mesela x'e kaç verdik? sıfır. Okey, sıkıntı yok. Eksi bir verdik. F eksi bir kime gidecek yine arkadaşlar? bire gitmiş olacak. X'e iki verdik. F iki kime gidecek? dörde. Burada bakın bir sayının karesi üç veya iki olamaz. O zaman nasıl bir sayı gelmesi lazım? İrrasyonel, yani reel bir sayı olması gerekiyor. Ama fx eşittir üç dediğimizde veya x kare eşittir üç dediğimizde herhangi bir sayı bulamayacağız tam sayı olarak. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz. Soru iki. F R'den R'ye olmak üzere f beş eksi yedi x eşittir parantez içerisinde iki a artı b çarpı x artı b eksi a biçimde tanımlanan f fonksiyonu birim fonksiyondur. Buna göre f a artı f b toplamı kaçtır? Neydi birim fonksiyon? Seni sana götüren fonksiyondu. O zaman f a A'ya gitmek zorunda, f B de B'ye gitmek zorunda. E o zaman bu ifade birim fonksiyonsa ben burada ne görüyorum? beş eksi yedi x. O zaman buranın da beş eksi yedi x olmaktan başka bir çaresi yok. O halde x'in katsayısı burası eksi yedi olacak. Sabit sayının da beş olması lazım. iki a artı b eşittir eksi yedi. B eksi a eşittir beş olduğundan dolayı ben burada a'ları yok edebilirim. Direkt olarak a artı b direkt toplasam çıkmıyor. Şunu iki ile çarpıyorum hemen. iki a artı b eşittir eksi yedi. iki b eksi iki a eşittir ondan taraf tarafa topladığımızda üç b eşittir üç. B buradan bir gelmiş olacak. B eksi a'nın beş olduğunu biliyoruz. Birden ne çıkarsa beş kalır. Eksi a'yı sağ tarafa beşi bu tarafa atarsan bir eksi beş a'dan a buradan eksi dört gelmiş olacak. A ile b'nin toplamını istiyor. Çünkü biz burayı a artı b olarak bulmuştuk. Eksi dört artı bir eksi üç. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak diyoruz değerli arkadaşlar. Soru üç. A kümesi eksi iki eksi bir sıfır bir üç. B kümesi eksi üç eksi bir sıfır üç dört. F A'dan R'ye fx eşittir beş eksi x, G B'den R'ye gx eşittir x kare fonksiyonları veriliyor. Buna göre F eksi G fark fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Konu altımızda, konu öğrenme tiplerimizde de bu soru tipini çözmüştük hatırlarsanız. Burada mutlaka bir fonksiyonlarda dört işlem yapıyorsanız f eksi g, f çarpı g, f bölü g gibi ifadeler yapıyorsanız ortak elemanlardan başka bir eleman seçme şansınız yok. Yani tanım kümesinde ortak elemanlar olması lazım. Şimdi eksi iki var mı? Yok. Eksi birler ortak bak. Sıfırlar ortak. Bir de üçler ortak. O zaman bu üç eleman için ben bu elemanları tek tek bulacağım. Yani f eksi g önce kaçı bulacağız? Eksi biri. Sonra f eksi g sıfırı bulacağız. Ve f eksi g kaçı bulacağız arkadaşlar? üçü bulacağız. Bu f eksi bir eksi g eksi bir olacak. Şimdi zaten hemen fonksiyonun tanımını biliyoruz. Şurada hemen bulalım. F eksi bir beş eksi eksi birden altı gelecek. Tamam diyorsun. G eksi bir bulacaksın bir de. O da eksi birin karesinden bir gelecek. altı eksi birden beş olacak. Seçeneklerde beş olmayan seçenekleri ne yapabilirsin? Şu şekilde eleyebilirsin. Sonra ne geldi? F eksi G sıfır. Bu da f sıfır eksi g sıfır olmuş oldu. E, f sıfırı biliyoruz zaten. F sıfır beş eksi sıfırdan beş. G sıfır da yine sıfır. O zaman beş eksi sıfırdan gene beş geldi. Bu f üç eksi g üç oldu. F üç beş eksi üçten iki. G üç de üçün karesi eşittir dokuz. O halde iki eksi dokuzdan eksi yedi gelecek. Yani eksi yedi ile beş doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Dediğim gibi dört işlem yapıyorsanız mutlaka sadece ama sadece neyi almanız gerekiyor? Ortak elemanları almanız gerektiğini de unutmayın değerli arkadaşlar. Soru dört. Gerçel sayılar kümesi tanımlı fx eşittir ax artı b doğrusal, gx eşittir üç eksi a parantez içerisinde çarpı x artı altı sabit fonksiyonlardır. G beş eşittir f üç olduğuna göre f eksi bir kaçtır demiş. Şimdi sabit fonksiyonsa ne olmaması gerekiyordu? Değişken olmaması gerekiyordu. Yani buranın sıfır olması gerekiyordu. üç eksi a'nın sıfır olması demek a'nın buradan üç olacağı anlamına geliyordu. O zaman gx fonksiyonum direkt olarak altı. G beş kim olacaktı? altı olmak zorundaydı. F üç de doğrusal fonksiyon olduğu için üç a artı b ki a'yı bulduk. üç çarpı üç artı b'nin altı olması için dokuzla neyi toplarsam altı olur? Eksi üç. O halde senin fx'in ax artı b idi ki a üç x b de eksi üç olduğundan üç x eksi üç oldu.
F eksi bir de üç çarpı eksi bir eksi üçten eksi üç eksi üçten eksi altı cevabı doğru cevap, yani C seçeneği olacaktır diyoruz. Soru beş. F R'den R'ye olmak üzere f bir çift fonksiyondur. X kare artı f eksi x artı altı eşittir iki eksi üç fx eşitliği veriliyor. Buna göre f altı kaçtır? Neydi arkadaşlar çift fonksiyon? Her x eleman R için, yani R'den aldığın her eleman için f eksi x'in fx'e ne olması gerekiyordu? Eşit olması gerekiyordu. O zaman ben burada f eksi x gördüğüm yere fx yazabilirim. Yani ifade x kare artı fx artı altı iki eksi üç fx olacak mı? Artı eksi üç fx'i bu tarafa dört fx oldu. At x kare ile altıyı öbür tarafa eksi x kare oldu. altı da öbür tarafa geçtiği zaman eksi altı olarak geçecek. ikiden altı çıktığı zaman eksi dört olacak. Her tarafı dörde böldüğünde eksi x kare bölü dört eksi bir olmuş oldu. Nasıl oldu bu şimdi? Eksi x kare şöyle yazdık. Eksi dört bölü dört. dört hem bunun paydasına ait hem bunun paydasına ait. O zaman f altı istemiş. Eksi altının karesi. Önce kare önemli biliyorsunuz. Üstel fonksiyonlarda dört, yani üst, üstel ifadeye öncelik yapmak zorundasın. altının karesi otuz altı, eksi otuz altıyı dörde böldüğünde eksi dokuz, eksi birden eksi on. Doğru cevabın B seçeneği olacak diyoruz. Soru altı. F R'den R'ye olmak üzere fx x küp artı a eksi iki çarpı x kare artı üç x eksi b artı üç fonksiyonu tek fonksiyondur. Buna göre a ile b'nin toplamı kaçtır demiş. O zaman tek fonksiyon neydi? Bu tip polinom tipi. Polinomu bundan sonra göreceksiniz ama şöyle ben size kısaca açıklamak isteyeyim. X'in kuvvetleri sadece ama sadece doğal sayılardan oluşuyorsa ve payda kısmında, yani alt kısımda herhangi bir x ifadesi yoksa biz bu tip ifadelere polinom tip ifadeler diyoruz. Ve bu fonksiyonlarda tek veya çift fonksiyon verildiğinde x'in kuvvetleri daima tekse bu fonksiyonlar tek, x'in kuvvetleri daima çift sayılardan oluşuyorsa, ki bunlar tabii ki doğal sayılardan oluşacak, bu e, fonksiyonlara çift fonksiyon diyoruz. O zaman bu fonksiyon tek fonksiyonsa x küpte bir sıkıntı yok ama x kare olmamalı. Buraya sıfır yapıyoruz. üç x'te bir sıkıntı yok ama eksi b artı üçün, burada eksi b artı üçün yanında x üzeri sıfır olduğunu unutma arkadaşım, bu çifttir. O yüzden buranın da sıfır olması gerekiyor. A eksi ikiyi sıfır yaptığımızda a buradan iki. Eksi b artı üçün sıfır olmasından kaynaklı b buradan üç. Benden a artı b istemiş. iki ve üçü topladığımızda beş. Yani altın sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir diyoruz. Soru yedi. A kümesi eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere f A'dan A'ya fonksiyonu bire birdir demiş. Buna göre f bir artı f üç artı f beş toplamı alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farkı sormuş. Şimdi en büyük değer, şimdi birebir fonksiyon neydi? Herkesin gittiği eleman farklı olacak. Biz şöyle anlatıyorduk derste. Siz bir otele gittiğiniz geziye herkesin odası birbirinden farklı olacak arkadaşlar. O zaman en büyüğü istiyorsam bu beşe gider, bu dörde gider, bu da üçe gider. Yani bunların toplamı ne gelir en büyük sistemde?
beş, dört daha dokuz, on iki gelir. En küçüğü istiyorsam o zaman en küçük üç elemana gideceğiz. Eksi bire, sıfıra ve bire gitmek zorundayım. Toplamı sıfır olacaktır. Aralardaki aralarındaki fark da on iki eksi sıfırdan kaç olacaktır? on iki. yedinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır diyoruz. Soru sekiz. A kümesi bir, iki, üç, B kümesi iki, üç, beş, yedi, dokuz, on kümeleri veriliyor. Buna göre A kümesinden B kümesine tanımlı kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir demiş. Şöyle hemen kümelerimizi bir çizelim. A kümesi bir, iki, üç. Şöyle bir, iki ve üç. B kümesi iki, üç, beş, yedi, dokuz ve on olarak karşımıza geldi değerli arkadaşlar. Şimdi birebir demek herkesin gideceği eleman birbirinden farklı olacak. Şimdi birin gidebildiği. Hocam niye birden başladık? Herhangi bir önemi yok. İsterseniz iki veya üçten başlayabilirsiniz. birin gidebileceği kaç eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eleman var. bir, bu altı elemandan birine gitti mi? Gitti. O zaman ikinin gidebileceği kaç eleman kaldı? beş eleman. üçün gidebileceği dört eleman kaldığından dolayı çarptığımızda yüz yirmi. sekizinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru dokuz. A kümesi bir, iki, üç, dört olmak üzere f A'dan B'ye fx eşittir iki x eksi bir fonksiyonu örten olduğuna göre B kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Örten ne demek? Karşıda boşta eleman kalmamış demek. Beni iki katımın bir eksine götürüyorsa önce x'e kaç veriyorum? bir. f bir ne olmak zorunda? iki çarpı bir eksi birden bir olacak. Sonra x'e iki veriyorum. f iki iki çarpı iki eksi birden üç olacak. X'e üç veriyorum. f üç iki çarpı üç eksi birden beş olacak. Ve x'e dört veriyorum. f dört iki çarpı dört eksi birden de yedi olduğunu söyleyebiliriz. bir, üç, beş, yedi. dokuzuncu sorumuzun doğru cevabının B seçeneği. Çünkü bu görüntü kümesi tamamıyla B değer kümesinde ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü F A eşittir B ise bu ne anlama geliyordu? Örten sistemi olduğu anlamına geliyordu. Soru on. F R'den R'ye olmak üzere fx x ikiden, x ikiden küçükse iki x eksi bire, x ikiye eşit ya da ikiden büyükse x kare artı x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi üç artı f beş toplamı nedir demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada f eksi üç baktığımızda eksi üç sayısı ikiden küçük olduğu için ben eksi üçü burada yazmak zorundayım. Yani bu elemanı burada yazmak zorundayım. iki çarpı eksi üç eksi birden eksi altı eksi bir eksi yedi. f beşe baktığımızda beş büyük eşittir iki olduğundan dolayı ben beşi burada yazacağım. beşin karesi artı beş yirmi beş beş daha otuz olmuş olacak. Eksi yedi ile otuzu topladığımızda A seçeneği yirmi üç olduğunu söylemiş olacağız. Soru on bir. Ali, Utku, Osman ve Feraye dört arkadaştır. A gruptaki kişilerin kümesi olmak üzere F, A'dan bir, iki, üç, dört. Fx, x'in ismindeki farklı sesli harf sayısı şeklinde tanımlanan f fonksiyonu için ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada Ali bir desek, Ali bir olsun.
E, şuna bir, Utku'ya iki, Osman'a üç, dört, Feraye'ye dört diyelim. O zaman F bir, Ali'nin içinde kaç tane farklı ses harfi var? iki. Sonra F iki, Utku'nun içinde kaç tane var? bir. F üç, Osman'ın içinde kaç tane var? iki. F dört, Feraye'nin içinde kaç tane var? iki. bire bir değildir. Doğru. Çünkü bire bir olsaydı bunlar karşıda üçü ikiye gitmezdi. ikiye gidebilen sadece bir eleman görecektik. Şimdi burada bir ve ikiye gidilmiş sadece. Sadece bu elemanlara gidilmiş fark ettiyseniz. İçine bir fonksiyondur. Doğrudur arkadaşlar. F fonksiyonun görüntü kümesi iki elemandır. F A sadece kimlere gidilmiş? bir ile ikiye gidilmiş. O da doğru. O yüzden doğru cevap E seçeneği olacak diyoruz. Ve fonksiyonlarda dört işlem ve fonksiyon çeşitlerindeki son sorumuzda bu bölümümüzde testimizi bitirmiş olacağız. F ve G gerçel sayılar tanımlı iki fonksiyon olmak üzere fx eşittir iki x eksi sekiz, f eksi gx eşittir dört x artı altı olduğuna göre f bölü gx fonksiyonunda hangi elemanın görüntüsü bulunmaz demiş. Şimdi fx eksi gx neymiş? Şunu yazdık ya, bunun açılımı bu biliyorsunuz. dört x artı altı. E ben fx'i biliyorum zaten. iki x eksi sekizden ne çıkarsa dört x artı altı kalır. Ben eksi gx'i bu tarafa atayım. Bu sistemi de bu tarafa atayım. O zaman gx iki x eksi dört x yan yana yazıyorum ki sonra işlem rahat yapayım. Eksi sekiz eksi altı. O zaman gx eksi iki x eksi on dört olarak karşıma gelecek mi? Benden ne istiyor? F bölü gx'i istiyor. Ne demek bu? Fx bölü gx demek. O da değerli arkadaşlar. Ne olacak? Fx nasıldı? iki x eksi sekiz. Burası ise eksi iki x eksi on dört. Hangi elemanın görüntüsü bulunamaz demiş. Bu bir rasyonel fonksiyon ve rasyonel fonksiyonda payda sıfır olamaz arkadaşlar. Eksi iki x eksi on dördü sıfır eşitlediğimizde eksi iki x buradan on dört, x buradan eksi yedi olmaması gerekiyor. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Matematik Feneri ile fonksiyonlarda dört işlem ve çeşitleriyle ilgili konu uygulama testini burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi grafiklerle ilgili konu tiplerimiz var. Onlarla sizle beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Destek olmayı unutmayın.